Arkadaşlar şöyle koşu alanımı bir göstereyim. Gayet güzel. Yani şu kırmızı alanlardan koşuyorum. Şöyle. Evet. Sonra buradan devam ediyorum. Bugün 10 tur koştum. Açıldı biraz. Bacaklarımda ağrılar var ama iyi yani. Bayağı bir koştum. Açma germemi yaptım. 10 tur koştum burada. Size de bu videoyu atacağım. Herhangi bir sakatlığınız varsa ve gerçekten size engel oluşturmuyorsa arkadaşlar yavaş yavaş kendi temponuzda bırakmadan koşun. Biliyorsunuz benim bir korona sürecim oldu. Korona sürecinden sonra alışık olan vücut tekrar belli bir tempoya girdi. Belli bir tempoya girdiği için sakatlık oldu yine. Özellikle stres kırığım var. Pazartesi günü arkadaşlar bacağım kilitlendi, koşamadım. Gerçekten çok üzüldüm yani. 3-4 gün işte toparlayamadım. Ama şimdi iyiyim. Koştum gayet. Acaba dedim koşamayacak mıyım? <laughs> Ama koştum yani. Gayet iyiydi. Hava da çok güzel. Bakın böyle yeşilliklerin arasında gayet güzel bir şekilde koştum. Kimse yok. Pazar günü sitemin içerisindeyim. Öyle. Ne dersiniz, bir motivasyon koşusu yapalım mı sizle? Hadi bakalım. Biliyorsunuz ilk videom motivasyon koşusuydu. <laughs> Bu da motivasyon koşusu olsun. Sakatlananlara gelsin. Allah'ım kimse sakatlanmasın tabii de. Ama sakatlık geçirip pes etmeyin arkadaşlar. Toparlandıktan sonra koşun. Bakın burada bir <laughs> arkadaşım var. O da spor yapıyor sanırım. Evet. Koşarken kollarınızı kullanın. Kesinlikle sağlıklı bir koşu sağlıyor. Daha sonra nefes egzersizinizi yapın. Burundan alın, ağızdan verin. Burası biraz sulu. O yüzden şuradan geçelim.
Ben düz alanları %80 koştum. Diğer alanları da %40, %50 tempoyla koştum. Arkadaşlar şuradan geçelim, orada insanlar var. Şimdi rahatsız etmeyelim konuşarak. Neyse. Arkadaşlar ne olursa olsun bu da bizim engelimiz. Bu süreç zorlu bir süreç, biliyoruz zaten. Asla pes etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Love, love, love.